Gel. Merhabalar. Servisimize 2.0 TDI Passat partikül arızası için gelmiştir. Araca şu anda partikül kendi üretmiş olduğumuz Fix dpff markamızı uygulayarak partikül arızasını gidereceğiz. Partikül uygulaması ilk önce partikülün üstündeki oksijen sensörünü sökerek oksijen sensöründen sıvıyı vererek başlar. Oksijen sensörümüzü özel aparatla söküyoruz. Ve görüyorsunuz oksijen sensörün ucunu da tamamen dolmuş bir şekilde. Aktivatörümüz var. Aktivatörümüzü 100 miligram aktivatörümüzü buradan boşaltıyoruz. Ve arkasından bir litre olan solüsyonumuzu PDF bu aktivatörü buraya vidalıyoruz. Yavaş yavaş tam ters çevirip sıvıyı boşaltıyoruz. Aktivatörümüzü koyduğumuzda zaten ilaç kendiliğinden jenerasyona geçiyor. Ve geçtiğinde de görüntü burada kendi kendine külü yakmaya başlıyor. Daha aracımız çalışmıyor bile. Araç çalıştıktan sonra daha çok jenerasyon yapacağız. Aracımıza PDF Fix uyguladık ve geldiğinde %45 olan doluluk şu anda gözünüzle göreceksiniz 0.270 mm kadar düştü. Ve başarılı bir partikül temizliği daha uygulamış olduk.